Evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal abi.
Ben bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim.
Sen ödemiyorsan ben de ödemiyorum be. Ödersem terbiyesiz olayım. Kemal abi senin yolundayım. Tamam, ben de ödemiyorum anasını satayım. Kemal Bey, ben elektrik faturasını ödemeyeceğim. Siz de ödemeyin dediniz. E biz de koskocaman devlet adamı. Bir bildiği var dedik. Ha, vallahi ödemedik. Al iki tane. Kesmişler. He, kesmişler abi. Hani düşündük taşındık. Koskocaman devlet adamı yalan mı söyleyecek? Bir bildiği var. Sekiz tane seçim kaybetmişti değil mi? Tabii orada anlamalıydım. Sana uyduk, elektriksiz kaldık.